Murat abi selam.
Olcan hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Sağ ol.
Sadece Fenerbahçe'ye kadar bekletmeyelim dedik taraftarları.
Evet, böyle bir maçtan sonra konuşalım istedik değil mi?
Kesinlikle geri dönüşü özel böyle bir gündem çekelim dedik. Yalnız ilk başta saha içine gireceğiz ama bence saha dışında daha çok konuşacağımız şey var diye düşünüyorum ben.
Aynı fikirdeyim seninle.
Önce şöyle başlayalım. Şimdi ben dün sabah Rennes'in bu formda sürecini düşününce Fenerbahçe'yi açıkçası favori görmüyordum. Sana öyle söyleyeyim açık bir yüreklilikle. Fakat maçta çok acayip şeyler oldu. Sen maçla ilgili ne düşünüyorsun?
Şimdi Rennes'i favori görmüyordum diyorsun ya. Şöyle haklısın. Rennes'in piyasa değerine bak. 300 milyon euro. Fenerbahçe'ye bak. 180 milyon euro. Maaşlara bak. Rennes'in ödediği maaşlar 100 milyon euro. Fenerbahçe'nin 50 milyon euro. Rennes'in önündeki 3 futbolcusu 90 milyon euro değerinde. Yani bugün işte taraftara da gireceğiz. Taraftarın ıslıklamasına falan gireceğiz. Ama burada konuşulması gereken, görülmesi gereken şu. Rennes takımı Fenerbahçe'den daha değerli, daha iyi oyuncuların olduğu, Fransa Ligi'nde çok iyi oynayan çok iyi bir takım. Ve bu takıma karşı ilk maç 2-0'dan 2-2. İkinci maç 3-0'dan 3-3. Yani 5-0'dan 5-5 diyorum ben. Yani 5-0'dan 5-5 yapmış bir Fenerbahçe var. Çok büyük başarı, çok özel bir performans ve bu performansa rağmen bazı çatlak seslerin çıkıyor olması da bence kabul edilir gibi değil.
Çok iyi bir noktaya değindin. Senin en önemli parçanı Kim Min-jae'yi alacaklardı neredeyse.
Evet.
Kim Min-jae'yi alamadılar diye başka bir stopere, Tiyat'tan bahsediyorum. Yaklaşık 30 milyon euro verebiliyor. Yani ciddi de bir oyuncu kalitesi farkı olduğunu söylememiz gerekiyor burada.
Şimdi Türkiye'de şöyle bir anlayış var. Barcelona, Real Madrid, Juventus çıktı mı tamam senden iyi. Ama Rennes olduğu zaman, ne bileyim Ajax olduğu zaman, Porto olduğu zaman veyahut da çok iyi çıkışta olan yeni bir takım olduğu zaman ismi çok büyük değilse vay efendim nasıl yenemedik? Bak değerlere bak. Şimdi Rennes açısından bak işe. Rennes takımı da taraftarı demeli ki ya benim takımımın değeri 300 milyon euro, Fenerbahçe'nin 180 milyon euro. Nasıl olur böyle bir şey demeli? Burada fark teknik adam fark.
Kesinlikle ama ondan önce bir taraftara girelim. Jesus 21. resmi maç sonunda Fenerbahçe'nin 90 dakikalar özelinde sadece bir tane mağlubiyeti varken, dün görkemli bir geri dönüş varken basın toplantısında çok yüksekten agresif bir şekilde başladı. Altay Bayındır'a yönelik yapılan şeyler onu rahatsız etmeye devam ediyor. Çünkü bu açıklamayı 3. kez yapıyor.
Evet.
Ve şunu söyledi. Böyle devam edecekse ya ben de bu bana da yapılmış bir saygısızlık demektir. Ben böyle bir ortamda bulunmak istemem ki daha önce Benfica döneminde bu sebeple görev bırakmışlığı var. Şunu da ekleyerek sana soru yönelteceğim. Benim anladığım güzel bir nüans var burada. Sadece Altay özelinde değil bence şikayeti. Ayrımcılık yapmayın. Başka oyuncuları daha çok sevebilirsiniz. Olabilir bu ama ayrımcılık yapıyorsunuz dedi. Sen ne düşünüyorsun abi?
Bir kere çok güzel söyledin. Jesus'un bu açıklamasının net bir şekilde ciddiye alınması lazım. Çünkü bunun Benfica örneği var. Benfica'da aynısı yapıldı, bıraktı gitti. Yani burada kafadan atmıyor. Ciddi bir şey söylüyor ve bunun Ciddiye alınması lazım. Burada Jesus'un beklediği şey saygı. Şimdi bence Jesus, Türkiye'ye iki tane teknik adam geldi. Antrenör teknik adam. Biri Obradoviç, biri Jesus. İkisi de dikkat edersen Fenerbahçe taraftarının büyüklüğünden, işte camianın ihtişamından hep bahsediyorlar. Fenerbahçe'yi büyük yapan taraftarı diyorlar. Fakat ikisi de o kadar güzel bazı noktalarda yüzümüze bazı şeyleri vurdu ki. Şimdi Jesus diyor ki, Jesus bir kere saygı bekliyor. Ama taraftarı da aynı saygıyı gösteriyor. Deplasmana gelen taraftara forma hediye ettiriyor. Batshuayi alkışlamadan içeri girerken Batshuayi dışarı çıkartıyor, alkışlattırıyor. Gustavo'nun kucağındaki çocuğu indirtiyor. Ya bunların hepsini yapıyor. Taraftar diyor oraya geliyor, o saygıyı hak ediyor diyor. Obradovic'te de bu vardı. Obradovic de ne yapardı? Buraya gelen taraftara biz sonuna kadar mücadelemizi göstermemiz lazım derdi. Hangi maç olursa olsun. O mücadele olmadığı zaman o oyuncuları eleştirirdi. Ama karşısında da aynı saygıyı taraftardan beklerdi. Euroleague şampiyonu oldun. Ondan sonra bir lig maçı, salon boş diye bu dedi saygısızlık. Eğer böyle olacaksa benim burada olmama gerek yok dedi. Şimdi Jesus'un yaptığı da aynısı. Eğer Altay'ı ıslıklıyorsanız beni ıslıklıyorsunuz dedi. Benim burada olmama gerek yok dedi. Yani burada net bir şekilde saygı kelimesi iki hocadan da ortaya konuyor. Bu saygıyı bekliyorlar. Bu saygıyı göstermediğin zaman da Obradoviç ve Jesus gibi isimleri burada tutamazsın. Bunu biz zaman zaman yayınlarda söylüyoruz. Başkaları söylüyor. Ciddiye alınmaması anlaşılabilir. Bize de inanılmaz yorumlar falan da yapılmış. Atıyorum Alp Kaptan'la programda Alp aynısını söylemişti. Programın altındaki yorumlara bakıyorum. İsteyen ıslıklar, isteyen ıslıklamaz. Siz insanların hakkını nasıl elinden alırsınız falan dendi. Ama tamam, bizi ciddiye almasınlar. Ama Jesus eğer seviliyorsa, Jesus eğer Fenerbahçe'ye bir şeyler katılacağına inanıyorsa, insanlar herhalde inanıyordur. Jesus'u ciddiye alsınlar.
Ki yani hocanın da söylediği gibi daha fazla sevdiğim bir oyuncu olabilir, daha az sevdiğim bir oyuncu olabilir. Altay formsuz olabilir. Her oyuncunun hakkı bu arada formsuz olmak. Ama ıslıklamak demek değil bu. Her şey çok iyi gidiyorken.
Şimdi bir kere şunu söyleyeyim. Olcan, sen de aynı fikirde olacaksın. Herkesin daha az sevdiği oyuncular var. Bizim WhatsApp grubumuz var.
Tabii ki.
Ben mesela Valencia'ya bayılmıyorum. Bazısı Rossi'ye bayılmıyor. Öbürü Emre Mor'a bayılmıyor. Öbürü Altay'a bayılmıyor. Şimdi her bayılmadığımız, her daha az beğendiğimiz oyuncuyu ıslıklamaya kalkarsak o zaman herkes herkesi ıslıklar. Bir de şu var. Şimdi ıslıklamak zaten yanlış ama hani bir oyuncu vardır, çok kötü performans gösteriyordur. Sürekli de özel yaşantısıyla ilgili olumsuz haberler çıkıyordur. Vurdum duymazdır. Hiç kendini takıma vermiyordur. Böyle bir oyuncudur. Sonunda bir tepki verir taraftar, onu da anlayabilirim. Şimdi Altay dün yediği 3 golde de hatası yok. Bu takımın kaptanı. Son derece düzgün bir kişilik. Hatalı goller yiyor mu? Yiyor. Bu sezon formsuz mu? Formsuz. Ama Altay'da ben şunu görmüyorum. Yani özel yaşantısından dolayı veya çalışmamaktan dolayı böyle bir problem yaşadığını düşünmüyorum.
Normal bir sporcunun formsuz dönemi.
Normal bir sporcunun formsuz dönemi yaşıyor. Tam tersi destek olmak lazım. Yani Altay'ı kaybetmenin veya Altay'ı ıslıklamanın, ben hayatımda Fenerbahçe, ben de 35 yıldır maçlara gidiyorum. Hiçbir ıslıklanan veyahut da bu şekilde bir tepki verilen futbolcunun Daha sonra iyi döndüğünü görmedim. Bir David örneği olabilir. Hani hep burada söylenir zaten. Evet. Onun dışında görmedim. Bu doku bozulduğu zaman bu iş bozulur. Altay'a bunu yapmayın.
Bir de bu üçüncü uyarı bu arada ve en sert haliyle.
Evet ve hakikaten ciddiye alınması gereken bir uyarı. Yani saygı kelimesi üstüne basa basa söylüyorum. Şimdi İngiltere Ligi'nde takım küme düşüyor, tribünler alkışlıyor. Kötü oynuyor, kaybediyor, tribünler alkışlıyor. Şimdi bunu bir anda bu kültürü Türkiye'de oturtmanın mümkün olduğunu düşünmüyorum. Ama Obradoviç gibi, Jesus gibi isimler sadece saha içinde değil, saha dışında da bazı şeyleri öğretmeye çalışıyorlar, anlatmaya çalışıyorlar. Büyük hoca olduklarına dair ciddi saygı görüyorlar saha içinde. Saha dışında da aynı saygıyı hak ediyorlar.
Şimdi Jesus neleri değiştirdi diye biraz konuşacağız ama şimdi taraftarın bir kısmını Altay'a tepki konusunda eleştirmişken övülecek bir noktaya değineceğim. Şimdi normal bir sezonda bence Fenerbahçe 3-0 geride girdiği bir maçta %100, hatta 3-1 devre arasında geriye girdiği bir maçta %100 ıslıklanırdı bence soyunma odasına giderken. Ama taraftar bunu yapmadı. Dün belirli anlarda destek verildiğini de televizyondan izlerken en azından duydum. Sen de stat'taydın. Gökhan Aptik de söyledi. Hani 3. gol geldi ama Fenerbahçe taraftarı desteğini veriyor diye. Bence tabii bir birlikte tezahürat noksan kalıyor bu aralar tribünde ama Jesus'un bence değiştirdiği en önemli şey bu. Geriye mi düştün? Takım gelir ya, problem değil. Belki dün Rennes karşısında 3-3 beklenmiyordu, olabilir. Ama o desteğin ardından, 3. gol desteğin ardından 3-1 gelince, ikinci yarıda alkışlarla takımı karşılayınca Emre Mor da keza öyle söyledi. Biz inandık, taraftar da tribünde bizi inandırdı ve bu noktaya doğru geldik. 3'ü yakaladık. Jesus neleri değiştirdi? Tribün dahil.
Şimdi inandık dedin ya, Jesus'un bence en büyük değiştirdiği, tribün de Jesus'a inanıyor, oyuncu da Jesus'a inanıyor. O çok önemli. Oyuncu eğer hocaya inanırsa, hocanın hakikaten adaletli forma dağıttığına inanırsa, hocanın hakikaten doğru işler yaptığına ve bu takımı başarıya ulaştırabilecek adil bir insan olduğuna inanırsa oyuncu hoca için oynar. Şu anda Fenerbahçe futbolcuları 25 kişi de hoca için oynuyorlar. Aynı şekilde tribünler de hoca için, hoca inancından maçın dönebileceğine. Karagümrük maçında son dakika golü, Dinamo Kiev maçında son dakika golü, Başakşehir maçında son dakika golü. Bu maç 3-0'dan 3-3. Yani tamamen taraftarın inancı Jesus'a tam bir kere. Neleri değiştirdi diyorsun? Bir kere bir sürü ezber değiştirdi. Yani eskiden ne derdik? İşte bir kere şanssızlık, uğursuzluk, işte bizi şampiyon yapmayacaklar, federasyon, hakemler. Hiçbirini konuşuyor muyuz? Ya biz ne şanssız takımız. Bu Fenerbahçe'nin başına gelenler kimsenin başına gelmez diyen var mı? Yok.
Hayır, yok.
Peki bu hakemlerle bu lig bitmez diyen var mı?
Yok.
Yok. Niye? Çünkü bomba gibi takım var. Diğer yandan başka ezberler söyleyeyim sana. Türkiye Ligi'ni bilen hoca lazım. Veyahut yerli hoca lazım. Türkiye'de yerli hocalar şampiyon oluyor son dönemde. Onun için oyuncuyla ilişkisi iyi olan Türkiye'de o işler. Bu ezber bozuldu. Türkiye Ligi'ni bilen yabancı hoca ezberi bozuldu. İşte orta sahayı kalabalık tutmak lazım Türkiye Ligi'nde. Bozuldu. Pivot santifor. 20 tane gol atar. Pivot santifor Türkiye Ligi'nde şarttır. Veyahut hepsi gezgin veyahut da pırpır kanat oyuncuları lazımdır.
Hepsi gezgin.
İşte bu ligin bug'ı derler mesela, işte Onyekuru gibi, Rodriguez gibi isimlerle bu ligde takımlar hep şampiyon oluyorlar. Bu tip adam lazım derler.
Üçlüyle olmaz.
Üçlüyle olmaz. En meşhur da o. Yani artık üçlü de olur.
Aynen.
Pivot santrforsuz da olur. Orta sahayı kalabalık tutmadan da olur. Bir hafta üçlü, bir hafta dörtlü oynayarak da olur. Yani Jesus'tan sonra, şimdi bugün 2 sene sonra Jesus gitti. Hoca ararlarken 2 sene önceki kriterlerle 2 sene sonra arayacakları kriterler değişti.
Kendime de burada eleştireyim. Şimdi Jesus sadece Portekizce biliyor. Oyuncularla nasıl anlaşacak diye açıkçası bir soru işaretim vardı. Oyuna zaten hiçbir şüphem yoktu ama bilirsin bizim ülkede biraz iletişimle yürüyor ya mevzular. Mesela ben yanıldım.
Sen kendini eleştiriyorsun, ben kendimi eleştireyim. Ben İsmail Kartal'la Jesus arasında ciddi bir fark olduğunu hep söyledim. Jesus çok daha büyük bir hoca ama ben de İsmail Kartal'la devam ederdim. Çünkü öbürü risk. Yani tutmayabilir. Öbürünün tutma ihtimali daha fazla. İyi giden bir takım var. Bozmayalım demişim. Allah'tan <laughs> hiç ciddiye alınmamışım.
<laughs> Aynen. Yani ve bence bizim söylediklerimizi destekleyecek en yakın örnek de İrfan Can'ın basın toplantısı oldu. Oynadığım futboldan zevk alıyorum dedi Jesus'la beraber. Ve normal bir oyuncu mesela İrfan Can geçtiğimiz geldiğinden beri Jesus dışındaki dönemde oyundan çıkınca bozulan, kenarda somurtarak oturan bir oyuncuydu. Dün bizim despot bildiğimiz, ciddi bildiğimiz hocaya hocam rotasyon olacak mı ya diye soru sorabiliyor. Bence bu çok önemli bir şey. Ki bizim dışarıdan gördüğümüz demek ki içeride aynı değil. Yani Jesus gayet pozitif bir adam demek ki. Şakalaşacağız ama şakalaş ama ciddiyet ve saygı da bambaşka bir unsur.
İrfan da bambaşka bir oyuncu oldu.
Ya büründü.
Son Fenerbahçe forması altında bence son 3-4 maçtır en iyi dönemini yaşıyor. Ki bir dönem onu da sıkıldılar biliyorsun.
Tabii.
Yani taraftarın oyuncu fark etmeden her türlü oyuncu, dediğim gibi herkesin sevmediği oyuncu var. Bu alışkanlıktan vazgeçmesi şart. Bir de saha içiyle ilgili bir tek şey ekleyeceğim. Ben şu Arda ile Emre Mor'u da şu Jesus takımında, yani Jesus'un bu iyi takımında ikisinin birlikte oynadığı bir Fenerbahçe görmek çok istiyorum. Çok farklı bir takım olur diye düşünüyorum.
Kendi düşüncemi söyleyeyim abi sana. Pazar günü görebileceğini düşünüyorum ben. Ciddi bir rotasyon gelebilir pazar günü.
Gelebilir.
Ki dörtlüye dönmek zorunda kalacak Fenerbahçe. Bu ileride artı bir oyuncu anlamına gelir.
Stoper yok.
Bence o forma Arda Güler'in olabilir. Ki dün girdikten sonra 15 dakikalık kısa sürede de o fiziki fark ki Arda'yı hep hani fiziği üzerinden biraz değerlendiriyordu Jesus da. Hiç sırıtmadı ve bence çok kaliteli oyun oynadı yani.
Hiç. Bence de Arda ile ilgili de taraftarın yalnız her maçın 60. dakikası Arda diye de bağırması da, ben çok seviyorum Arda'yı. Yani her maç oynasın istiyorum.
Aynen öyle.
Yani bayılıyorum ama o da yanlış.
Zarar verir.
Evet, gerek yok. Yani Arda diye bağırılıp Arda girip yanlış bir hareket yapar. Arda'ya da gereksiz bir baskı. Gerek yok.
Abi son olarak tribün özelinde biraz fazla konuştuk. Son olarak da değinmek istediğim benim de bir konu var. Dün ekstra boştu tribünler.
Evet.
Bu daha çok devir muhabbetine de yoruldu. O devretmenin önünü kapadı biraz Fenerbahçe Spor Kulübü. Kara borsanın önüne geçmek için bir seçenek olabilir, evet. Ama sezon en önemli maçıydı bence şu ana kadarki.
Evet.
Neden bu maçta oldu bu? Yani bir hafta daha beklenemez miydi? Kara borsa ile mücadele gerçekten Rennes maçı öncesi mi yapılmalıydı ki? Ben bu sene 3 tane maça gitme fırsatı buldum. Stat çevresinde bilet satan adamları yakalamak bence çok zor değil. Ben bile 10 tanesiyle karşılaştım yani.
Dün ekstra boş olması beni biraz rahatsız etti açıkçası. Tam trafik, maç saatinin İstanbul'a göre biraz erken olması, bunlar da hep bir etken olabilir. Ama ben %100 bu devir muhabbetinin etkili olduğunu düşünüyorum. Öyle söyleyeyim.
Ciddi bir kara borsa olduğu ve bunda mücadele edilmesi gerektiği gerçeğine hiçbir itirazım yok. Ama bu alınan kararı son derece keyfi ve zamansız buluyorum. Maçın boş olması bir yana. Sezon başında insanlara kombineler satılmış. Bu kombineler satılırken belirli sözleşmeler imzalatılmış. Bunu bir anda bir gün kalkıp ben bunu değiştiriyorum demek doğru bir uygulama değil. Burada ne yaparsın? Bence buna bir çözüm bulmak şart. Buna katılıyorum. Mesela bir formül söyleyeyim sana. Sezon başında kombine alan insana dersin ki 3 tane daha bana TC kimlik numarası ver. Bu TC'lere aktarma hakkın olsun. Bu 3 isim haricinde de sezonda 2 tane daha olsun. Böyle bir uygulama yapabilirsin. Şimdi 1907 tribünü var, localar var. Şimdi burada kara borsa olduğunu ben çok düşünmüyorum. 1907'deki ve locadaki adam fazla kara borsa işine girmiyordur diye tahmin ediyorum. Ama orada bu uygulamayı yaptırmayıp bütün tribünlerde yaptırmak da bir ayrıcalık olur. Adaletli bir davranış olmaz. O yüzden tüm tribünlere aynı davranmak lazım ve yapılması gereken bence bu uygulamadan bir an önce vazgeçip önümüzdeki sezon başında bununla ilgili bir tedbir almak. Benim de aklıma gelen ilk tedbir dediğim gibi belirli bir kişi sayısıyla limitlersin. Bu şekilde çözebilirsin diye düşünüyorum.
Benim de aklıma gelen, yani bilmiyorum para transferine nasıl geçebilirsin ama mesela atıyorum abi sen bana devredeceksindir. Sen kulübe devredersin ama dersin ki şu TC kimlik numaralı kişi benim biletimi alacak kulüpten diye. Ben giderim kendi TC'mi veririm alırım ama dediğim gibi para transferine nasıl geçilir onu bilemiyorum tabii ama çözüm çok bence ya istedikten sonra da
Evet ama bence bundan dönülecektir diye düşünüyorum.
tabii.
Ben yani bir anlık alınmış bir karar, bence karar değiştirilecek. İnşallah da umarım da değiştirilir.
Kara borsanın da çok pardon.
Çünkü tribünler bu kadar doluyken ki ben inan bana Fenerbahçe tribünlerinin uzun süre bu kadar kapalı işe gittiğini ben hatırlamıyorum. Sezon başlarken böyle olur.
Evet.
Ağustos ayı böyle olur, Eylül başı böyle olur. Ama havalar soğumaya başladıktan sonra bu iş azalmaya başlar. İlk defa böyle bir kapalı gişe görüyorum. Ta ki bu maça kadar biraz boşluk vardı.
Bozmamak lazım.
Bozmayalım.
Ki Rennes maçının en pik yapan maç olduğunu da kabul ediyorum tabii. Kara borsa için bayağı tavan bir maç olabilirdi de yine de tribün desteğinden mahrum etmemek lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Murat abi ağzına sağlık.
Olcan senin ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Bir sonraki gündem özellerde görüşmek üzere.
İnşallah görüşürüz.